Merhaba selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda daha önceden paylaştığım Bulgaristan sürecinin sonu ve İstanbul'dan Almanya'ya nasıl uçtuk, hangi sorunlarla karşılaştık bunları paylaşacağım. İyi seyirler. Bu arada video başlamadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz cihaz AirPods. Ve bu AirPods yaklaşık 3 gündür burada. 3 gün önce doktoruma giderken görmüştüm. Birisi oraya bıraktı. Ve sahibi de hala gelip bulamadığı için AirPods Pro sanırım hala orada bekliyor. Evet, bu da Almanya'da yazılı olmayan kurallardan bir tanesi. Ve birçok mahallede insanlar kullanmadığı ürünleri evlerin önüne ya da bir köşe başlarına bırakıp ihtiyacı olanlar alıp kullansın diye bu şekilde bırakıyorlar. Bu da yine Almanya'da yazılı olmayan kurallardan. Evet. Ufak bir yolculuğumuz var. Merkezde bir işim var. Onu halledeceğim. Sonrasında da güzel bir yere gidip bu süreçler nasıl geçti sizlere detaylıca anlatmaya çalışacağım. Hadi yola çıkalım. Evet, şimdi Alman otobanlarına çıkıyoruz. Biraz da size oradan görüntü aktaracağım. Evet, merkezdeki işimi hallettim ve evimizin yakınında bulunan bir bahçeye geldim. Havada biraz bozdu, yağmur yağacak gibi, o yüzden aracın içinden videoyu çekmeye devam edeceğim. Bir önceki videolarda Bulgaristan'da başlayan işlemlerimizin ne şekilde ilerlediği ve sonunda oturum kartını nasıl aldığımızı sizlerle paylaşmıştım. Bu arada tüm bu işlemlerle ilgili farklı şehirlerde farklı prosedürler uygulanabiliyor. Bunu da sizlere belirtmek istedim. Ama yine de genel yapılan işlemlerin hepsi tüm Bulgaristan'da belirttiğimiz şekilde ilerleyecek.
Ve evet, sonunda oturum kartımıza sahip olduk ve bu kartla daha önce de söylediğim gibi Avrupa Birliği'ne dahil tüm ülkelere vizesiz bir şekilde seyahat edebilirsiniz ve 3 aylık turistik vize gibi bu hakkınızı kullanabilirsiniz. Yalnız aldığınız oturum kartı family member, yani aile üyesi adına olduğu için bu kartı eşinizle birlikte seyahat ederken kullanabilirsiniz. Tek başınıza bu seyahatleri yapamıyorsunuz. Bunu da mutlaka aklınızdan çıkarmayın. Bulgaristan'daki tüm işlemlerimizi hallettik ve oturum kartını aldıktan sonra hızlıca Türkiye'ye geri döndük ve seyahat edeceğimiz ülke olan Almanya biletlerine bakmaya başladık. Aklımızdaki tarihi, yani seyahat edebileceğimiz en yakın tarihi seçerek Almanya uçak biletlerimizi satın aldık. Sonrasında ise yanımızda götüreceğimiz eşyaları planlayarak valizlerimizi hazırladık. Açıkçası daha önceden araştırdığımız forumlar olsun, Facebook grupları olsun, buralarda paylaşılan bilgilerle yola çıkabildik. Çünkü ekstra tecrübe sahibi birinden alabileceğimiz bir bilgi maalesef yoktu. Biz de bu yüzden zaten bu videoları sizinle paylaşıyoruz. Şimdi ise asıl dikkat etmeniz gereken noktalara değineceğim. Bilet alma süreciniz, havalimanına gitme süreciniz, bunların hepsi normal bir şekilde ilerliyor. Erkenden havalimanında olmanız gerekiyor tabii ki de. Sonrasında biz uçuşumuzu Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan aldık ve Sabiha Gökçen Havalimanı'na sabah erkenden gitmiştik. Uçuşumuz da akşam 10'daydı. Neden sabah erkenden gittik? Çünkü bizim seyahat ettiğimiz dönemde korona vakaları oldukça yüksekti ve bu yüzden PCR testi yaptırmamız gerekiyordu. Bu PCR testinin ortalama sonuçlanma süresi de o dönemde 6-8 saat arasıydı. Bu yüzden biz sabah erkenden gidip PCR testimizi o günün fiyatıyla 250 TL karşılığında yaptırdık. Kişi başı 250 TL. PCR testini yaptırdıktan sonra ise havalimanında beklemeye başladık ve bu arada ben havalimanında beklerken boş durmadım. Almanya'da iş bulabileceğiniz en basit iş ilanı arama sitesi. Bunu da bir sonraki videolarda, yani Almanya'da nasıl kolay iş bulabilirsiniz adlı videoda belirteceğim. Bu iş bulma sitesine hepiniz mutlaka erkenden göz gezdirmeniz gerekiyor. Çünkü birçok sektörde iş imkanı bu sitede mevcut ve burada ekstra bir Bewerbung, yani ekstra bir özgeçmiş yükleyip işlem yapmanız gerekmiyor. Direkt işverenle görüşüyorsunuz ve şartları sağlıyorsanız yeni işinizi Almanya'da başlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunu Almanya'da iş arama siteleri adlı bir video çekeceğim. O videoda sizinle paylaşacağım. Bu arada yağmur yağmaya başladı.
Evet, dediğim gibi havalimanına geldik ve ben havalimanında beklerken iş arama sitelerine baktım. Ortalama saat 10-11 gibi biz havalimanına gelmiştik. PCR testimizi yaptırdık. 6 saat yani ortalama yani yaklaşık 6-7 gibi bizim en geç PCR testimiz çıkacaktı. Uçağımız da dediğim gibi saat 10'daydı. Havalimanında uçuş süremiz gelsin diye ve PCR sonucumuz çıksın diye bayağı bir süre bekledik. Çünkü Sabiha Gökçen'den evimize gidip tekrar havalimanına gelmemiz zaten İstanbul trafiği dolayısıyla <laughs> yine 6-7 saati bulacaktı. Böyle bir gereksiz işlemi yapmak zaten mantıklı değil. Her neyse uçuş saatimiz yaklaştı ve valizlerimizi verdik. Check-in'imizi yaptık ve board'umuza ilerlemeye başladık. Türkiye'den pasaport kontrolü, çıkış, bunlar hepsi çok basit evraklar ama en son uçağa binişte asıl önemli nokta burası. Uçağa biniş noktasında siz Bulgaristan oturum kartına sahip olduğunuzu oradaki görevliye belirtmeniz gerekiyor. Çünkü havayolu şirketlerinde çalışan ve bu uçağa alım gişesinde çalışan kişilerin çoğu bu prosedürü açıkçası bilmiyorlar. Yani biz bunu gördük. Çoğu kişiden de bunun doğru olduğunu duyduk. Çünkü siz Bulgaristan oturumuna sahip olduğunu söylediğinizde ve eş durumundan dolayı yani family member olduğunuzdan dolayı bu şekilde seyahat edeceğinizi söylediğinizde oradaki görevliler genelde bu şekilde seyahat edemezsiniz. Sizin vize almanız gerekiyor. Gideceğiniz ülke için vize almanız gerekiyor gibi şeyler söylüyorlar. Yani biz bunu yaşadık. Almanya'ya gideceğimiz havayolu şirketinin çalışanları bize bunu söyledi. Siz bu kartla gidemezsiniz. İşte orada sizi içeri almazlar falan filan demeye başladılar. Normalde bunu duyan biri bir tedirgin olmaya başlar ki bu da normal bir tepki. Ancak dediğim gibi siz ısrarla bu konuyu detaylı bilen biriyle görüşülmesini ve kendi durumunuzdan bahsedilmesini isteyin. Biz bu şekilde yaptık. Sonrasında orada çalışan personel sanırım bu konuyla ilgili bilgisi olan kişiyi aradı ve bir 15-20 dakika konuşulduktan sonra da tamam bu şekilde oluyormuş ama biz yine de bunun garantisini size veremiyoruz gibi bir şey söyledi bize. Ve biz de bu seyahati yapmayı kafamıza koyduğumuz için her sonuçla karşı karşıya kalacağımızı önceden kendimize kabul ettirmiştik. Yani şöyle bir olayın en kötüsünü yaşamayı kendinize kabul ettirin. Ancak her zaman en kötüsü olacak diye de düşünmeyin. Yani en kötüsü olması durumunda ne yaparım bunu planlayın. Siz bunu planladıkça emin olun o sorun asla karşınıza çıkmıyor ve işleriniz daha da kolaylaşmaya başlıyor. Biz bunu Almanya'ya gelme sürecinde uygularken yaşadık. Bu benden size ufak bir tavsiye olabilir.
Elbette başınıza kötü şeyler gelebilir. Biz bunları bilerek Almanya yoluna çıktık. Ama siz her zaman en kötüsünün ihtimalini aklınıza tutarsanız ve buna hazırlıklı olursanız emin olun daha iyi ihtimaller sizin karşınıza çıkıyor ve işleriniz çok daha kolay bir şekilde ilerliyor. Bizi uçağa alacak gişede çalışan arkadaş telefonla görüşmesini sağladı ve tekrar dediğim gibi bizden bir garanti alamazsınız, denemeniz gerekir diye bize belirtti. Ama bazen siz bu kartla gidemezsiniz ve sizi uçağa alamayız diye diretenler olabiliyormuş. Siz dediğim gibi bu kart ile yapabileceklerinizi bildikten sonra ve bu konuda ısrarcı olduktan sonra gerekli prosedürleri bilmesi gerekenler orada çalışan kişiler. Bu konuda ısrarcı olun. Evet, sonunda nihayet bizi uçağa almayı <laughs> kabul ettiler ve uçağa binişimizi yaptık. Tekerlerimiz pistten ayrıldı ve Almanya seyahatimiz bu şekilde başlamış oldu. Ortalama 3 saat 20 dakika sürdü bizim uçuşumuz. Çünkü geldiğimiz bölge Almanya'nın kuzeyinde kalan Hannover şehriydi. Direkt bu şehrin havalimanına iniş yaptık ve iniş yaptığımızda aklımızdaki en büyük sorun pasaport kontrolden geçebilecek miyiz? Aslında Almanya'ya giriş yaptıktan sonra da uğraşacağımız o kadar çok şey vardı ki yine de bu pasaport kontrolden geçme olayı bizim için Almanya'ya girişte atılacak en büyük adımdı tabii ki. 3 saat 20 dakika, 3,5 saat sonrasında uçağımız iniş yaptı ve Almanya topraklarına adımımızı atmış olduk. Yine her zamanki uçuş prosedürleri uçağımızdan çıktık. Havalimanının içerisine girdik ve valizlerimizi aldık. Son olarak da pasaport kontrole adım adım yaklaşıyorduk. Artık pasaport kontrol görevlisini görüyorduk ve ellerimiz, ayaklarımız, neredeyse tüm vücudumuz heyecandan tir tir titriyordu. Sıra bize gelene kadar aklımızdan geçenler şu şekilde. Daha önceden biz çat pat Almanca ile hazırlanmıştık. Niye geldiniz? Ne kadar kalacaksınız? Ne sebeple geldiniz? Kimin yanında kalacaksınız? Tüm bu soruların cevaplarını biz <laughs> daha önceden kendi aramızda prova etmiştik. Artık çat pat Almanca, Almanca'nın olmadığı yerlerde İngilizce bir şekilde ilerleyeceğiz ve bu zorlu süreci geçeceğiz diye kendimizi şartlamıştık. Çünkü daha önceden tecrübe edenlerden duyduğumuz kadarıyla bu süreçte son kararı verecek kişi pasaport kontrolde çalışan kişi. Yani sizin bu ülkeye giriş yapıp yapamayacağınızı son kararını verecek kişi o. Ve Biz şu an onun karşısındaydık. Tüm sıra bitmişti ve sıra bize gelmişti. Artık kafamızda sürekli Almanca cümleler ezberlemeye çalıştığımız Almanca kelimeler dönüp dönüp duruyordu. Öncelikle bizden pasaportlarımızı istedi ve bu arada heyecanı anlatamam bile. O an yaşadığım heyecanı nasıl anlatacağım bilmiyorum. Çok fenaydı. Ama yine de biz her ihtimale karşı kalacağımız yerin kağıtlarını, ne kadar sürede kalacağımızı, tüm belgelerimizi yanımıza getirmiştik. Sadece dönüş biletimiz yoktu. Yani bu dönüş biletini sorma ihtimalinden aşırı korkuyorduk. Çünkü en büyük sorun da bu olacaktı. Ne zaman döneceksiniz? Dönüş biletiniz nerede? Evet, daha fazla uzatmayacağım bu süreci. Pasaport kontrole geldik. Pasaport kontrol görevlisiyle göz göze geldik. İlk istediği şey elbette korona döneminde olduğumuz için maskemizi çıkarmamız, pasaporttaki yüzümüzle eşleşiyor muyuz? Buna bakmak oldu. Bu tabi sürecin ilk adımıydı. Sonrasında önce pasaporta baktı, sonra gözlerimizin içine baktı ve geçin dedi. Yani bu kadar kolay olacağı aklımızın ucuna bile gelmemişti. <laughs> Yani şaka gibi oldu bizim için. Hatta bir şeyler sormasını bekledik. Hani bitti mi diye. Adam geçin, arkada bekleyenler var deyip bizi yolladı. O an hissettiğim mutluluğu sanmıyorum şu ana kadar herhangi bir konuda hissetmemişimdir. Ve sonunda Almanya topraklarına adım atmış ve ülkeye giriş yapmış olduk. Tüm bu acılı sürecin mutluluğu yüzümüze vurmuştu zaten. Ve sonrasında da saat 1 gibi giriş yaptık. Uçağımız 10'da kalkmıştı. Saat 1 gibi Almanya'ya giriş yaptık ve sabahta kalacağımız yere giriş saatimiz aslında 10'du. Ama ülkeye girer girmez o heyecanla dayanamayıp kalacağımız ev sahibine mesaj atıp sabah en erken kaçta girebiliriz diye sordum. Sağ olsun kendisi de sabah 7'de işe gideceğini ve 6-6.30 gibi gelmemiz durumunda giriş yapabileceğimizi söyledi. Ve sonrasında da sabah 5'e kadar ortalama bir 4 saat havalimanında bekledik. Zaten havalimanı bomboştu. Bir Allah'ın kulu ortada yoktu. Saat 5 gibi de telefonumuzdan navigasyonla hangi trene bineceğiz, hangi tramvaya bineceğiz buna baktık ve saat 5'te kalacağımız adrese yol almaya başladık.
Evet, ilk olarak Türkiye'de başlayan bu sancılı süreç Bulgaristan'da bize neler çektirdi, bunları sizinle paylaştım. Ve sonrasında da son adım olan Almanya'ya giriş adımını bu videoda sizlere tüm samimiyetimle anlatmaya çalıştım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda merak ettiğiniz şeyleri benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.